Varanasi'ye geldik. Varanasi'de çılgın bir tuk-tukçu bizi karşıladı. Video. Ee, <laughs> Adam iki defa evlenmiş. Bir karısı bir karısını bilmiyor. Biri köydeymiş, biri şehirde. Şöyle. Bizi öldürecek birazdan. Bayağı da hızlı sürüyor. Faster driver. Doğru mu? Bak.
No.
Sevmedi. Adı neymiş? Bizden değil yani. Bu arada Varanasi bayağı karışık ve karman çorman. O Ufuk Bayraktar'ın Hindistan şubesi gibi ha. Varanasi. Bugün Interrail'dan e, Ahmet'le tanıştık. E, daha önce başka bir arkadaşımız var. Şeyma Delhi'de yaşıyor. O tanıştırmıştı. Bugün Varanasi'yi gezdiriyorum ben Ahmet'e. <laughs> E, ölü yakma, ölü yakma törenlerinin olduğu yere geldik.
Kim kime gezdiriyor? Sen de bana ben sana.
Ahmet'in şu an yüzünü görebiliyorsunuz zaten. O an, o şok anı.
Bak orada bir tanesini de koymuşlar, yakmamışlar.
Aynen içinde yanıyor şu an.
Aklımda bir de şey vardı hani Gang, bu e, Ganj Nehri hani kutsal ya.
Hı hı.
Hintli çok arkadaşım var. Bir şişeye koyup Ganj Nehri'nin suyundan götüreceğim herhalde onlara.
Ben senin yerinde olsam hiç dokunmazdım.
Çok sevinirler. Niye?
Hiç dokunmazdım. Şimdi o ünlü hacı olma töreni, töreni mi oluyor? Ne olur?
Hacı alma töreni aynen.
Hacılar. Aa, şurada çok güzel bir fotoğraf var ya. Bu da iyi çekmem lazım.
Ya. Karı yüz rupi istedi bir de. Dedim ki boş ver.
Dakika. Burada e, hacı oluyorlar. Doğru mudur?
Evet evet. Biz nasıl Kabe'ye gidiyorsak bunlar da burada suyun içine girip çıkıp girip çıkıp boğulmasınlar diye de ip var.
Geliyorlar bizim hacılar. Hmm.
Neyi?
Ama bok götürüyor her yeri. Hoş, bizde de ne kadar temiz e, tutuyoruz o da muamma diye düşünüyorum. İbadet yerlerimizi. Şükür iyiyiz de yine. Oy. Bu fotoğraflık tam. Yapsak ya.
Kadınlarının kadınların hani burasına ve e, burasına hayır.
Putka mıydı? Yok, neydi?
Buraya iki kaşının arasına koyduğu e, şeye bindi diyorlar.
Pika. Hmm.
Ee, bu alnı, alınlarının ortasından bir e, şerit halinde sürdükleri e, pudraya da, renkli pudraya da şey sindu diyorlar. Mesela şu kadında var.
Hello. Ee, Pi- Bindi.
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 Sindu.
Sindu.
Right?
Şöyle göstereyim.
Bu e, Sindu şeyi gösteriyor. Evli olduğunu gösteriyor bu kadının. Toplum toplumda bu şekilde e, bir kadının evli olup mu olmadığına çok kolay bir şekilde anlaşılabiliyor.
Pislik nedir diye sorsalar ne dersin?
Artık yok, hiçbir şey <laughs> diyemem herhalde.
Ben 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 Hindistan diyorum ya.
Yok, daha beterleri de vardır ya.
Tutsana bunu. Bak şimdi. Burada şeyler renkli renkli duruyor.
Bunlara sari deniliyor arkadaşlar.
Aa, onu da tanıt sen. Sahile.
Sari deniliyor. Bunlar bir metre eninde ve altı yedi metre genişliğinde bir e,
Çok bağırmana gerek yok. Normal konuş. <laughs>
altı yedi metre genişliğinde bir kumaş. Bunları böyle e, beline doluyorlar. Son iki metresinin, bir buçuk iki metresinde şey yapıyorlar. E, sırtlarının arka taraflarından omuz üstünden atıyorlar. Bayanlar giyiyor genelde. Zaten bayan kıyafeti. Şu gördüğünüz mesela en sondaki pembe kısmı sırtlarından attıkları kısım. Mavi kısmı doluyorlar bellerine. Erkeklerin de böyle giydiği kıyafetler var. Bunlar da e, Güney Hindistan'ın erkekleri.
Bu arada şu ne abi? Bu külot mu bu lan?
Evet.
Ne değişik bir külot. <laughs> Külot.
Bağlıyorlar bellerinden.
Aa, ilginç.
E şey, o Ganga'da yıkananlar böyle bir şey yapmışlar ya. Bak.
Bu kim? Bunu tanıyor musun?
Yok. Bir tanrısı ama o kadar çok tanrı var ki üç yüz binden fazla tanrı var Hindistan'da.
Hangi birini aklında tutayım değil mi?
Hangi bir <laughs> onlar da bilmiyor zaten birbirlerinin tanrılarının hepsini.
Bu kimin tanrısı ya? Olsun.
İnek bu arada kutsal arkadaşlar ama tanrı olarak tapmıyorlar ineğe. İneğin parçalarını tanrıları tarafından eee, tasvir edildiğini, betimlendiğini düşünüldükleri için inek kutsal.
Bakın bu kızlar dün para istediler benden. Bu kız niye böyle? Hello.
Hello.
Hello, how are you?
Hello.
How are you?
Hello. Picture.
Hello picture?
Yes.
Ne picture?
Ten rupee. Hello. Ten rupee.
Hello, hello, hello.
ten rupee de ten rupee. Para da para, para da para. Nereye kadar para?
Oh my God.
Abi dün ne oldu? Niye sinirlendin? Why angry? Why? Angry.
My photo I don't like, okay?
Okay.
Yes.
Çalış sen.
You can go.
Allah Allah.
Many, many photo. Your wife photo I like.
Bak ben. Sen işine bak. Ben ben böyle sinirli bir adamım, tamam mı? Burada böyle atar yapıyorlar. Ağzını burnunu kırarım yani. Ya, yavşağa bak.
Dayak yiyecek bilmiyor. Beni bilmiyor, beni tanımıyor lan. <laughs> Burada dayı şey yapıyor.
ఫ్యాక్టరీలో బ్రోకర్సు ఇంకా Commission ఏజెంట్లతో సంబంధం లేదు.
Hello.
నేను మీ అందరితో మళ్ళీ నివేదన చేస్తున్నాను.
Hayır, ne olacaksa fotoğrafı çekilse.
చూడాలి అంటే.
Puşt.
Bak şu, şu adamı görüyor musun?
Sabah sabah duş aldım.
Arkasında bir kuyruğu var.
Aa, aynen ya.
O kuyruk ne biliyor musun?
Nedir?
Mesela adak adıyor. Eğer mesela babası veya ailesinden birisi ölürse orayı kesiyor.
Aa. Vay. Herkes esrar içiyor. Bak bu da burada içiyor büyük ihtimal. Kafa trilyon tabi. Hello. Burada esrar mesrar. Hırlı hocam. Burada da ablalar bekliyorlar. Hello. How are you? Süper. Burada dayılar yine duş alıyorlar. Normalde bunların evinde duş falan var mıdır acaba? Yoksa o yüzden burada fakirlikten mi alıyorlar? Şunlara bir el sallattıralım. İsmail abi gibi el sallıyoruz.
Hey!
Ben de buradan hop diye atlıyormuşum.
Hey! One more time. One, two, three. Hey!
Süpersiniz.
Hey! Hey!
Ahmet de burada.
Bye bye.
Vay vay.
Namaste. Hare Krishna. Hey!
İyi de hepsi Krishna'cı mı?
One, two, three. Hey! Hey!
Hey! Süpersiniz ya. Dayı gülüyor orada. <laughs> Keyifli. Abi şuradaki görüntünün güzelliğine bakın. Şu görüntüdeki renkli, hoş, tatlı ana bakın. Buyurun. Şimdi asıl şimdi asıl büyük ölü yakma yerine geldik.
Hani nerede ölü var mı? Aa bak o, aa bak bak burada var var.
Bura ciddi manada daha büyük. Bayağı büyük bir yer. İnsanlar ölülerini burada yakıyorlar. Burada bayağı çok ya. Şöyle şuradan, şuralardan, o yukarıya kadar hep ölü yakıyorlar.
Şöyle yapmak zorunda kalacağım. No, thank you. Böyle çay dağıtıyor abi. Bu abinin saçı ilginç. Arka tarafında böyle bir şey var. Ama biraz ters bir zamanda geldik herhalde. Akrabası ölmüş olabilir. Burada dört tane sol tarafta. Beş tane de aşağıda. Hatta bir tane o aşağıda. Yanıyor. Bunlar akrabaları ölenler. Beyaz giyiniyorlar büyük ihtimal. Yani ölü yakıyorsunuz. Bari biraz saygılı olun değil mi lan? Saygı sıfır. Geliyorlar buraya. Buralar pislik hep. Şu an acayip sıcak. Şu an yeni yeni e, birini yakıyorlar. Bir kadın sanırım. Giysilerden onu anlıyoruz. Diğerlerinde ölmüş bedenler var.
Onlar bence hazır.
Tabii hemen ya- yanında bir ölü görüyorsunuz. Burada da bir tanesi yanık et kokusu geliyor hafiften ya burnuma. Şimdi burada görüyorsunuz ölmüş. Burada yine yakıyorlar. Şu an orada omurgası mı diyelim? O kemik var işte. Omurga. Burada da öldükten sonra küllerini böyle. He, değerli eşyaları buradan mı süzüyorlar? He, aynen. Külü buraya getiriyorlar. Kül e, en sonunda eleniyor. Elendikten sonra böyle e, kömür kısmını ayırıyorlar sanırım. Ganj'ın temiz tutmak için olabilir. Anladığım kadarıyla böyle bir şey. Çünkü dipten şeyler çıkıyor. Küp parçalarına benzer parçalar. Ha, bu külleri buraya alıyorlar. Burası daha büyük bir yermiş.
Man, close.
Okey.
He is a journalist. He has a I D.
Okey.
You have the iris, but this
We, yeah, yeah, we got the government, we government, we
इस ganga जी नहवा करके स्नान।
Hı?
Duş almaya gidiyormuş bak.
Ha.
Can, can we take a video?
हाँ Hungry
Wife picture.
Ha?
Wife.
Ha, okey.
Hey, he
हमारे बैठने
Okey, okey.
हैं?
हमारे घर की जाने दो।
वो आपके घर के ना?
हाँ चलने दो, चलिए नहीं आप चलिए तो
Okey, okey. Okey.
can we?
जाइए।
Ha, parlak.
Ee, ölülerin yakıldığı odunlar burada. Abi devasa bir sürü odun var. Büyük ihtimal bunlar satılıyor. Satılarak alınıyor herhalde. Pelit. Pelit odunu. Bazı arkadaşlarım yiyebilir pelit odunu. Şimdi ara sokaklarda geziyoruz. Hello. Bir saattir burada kaybolduk. Labirente girdik.
मेरा ही फोटो खींचना
Hello.
थोड़ा सेल्फी लेते हैं।
Bayağı fotoğraf çıkarttım burada. Hello. Bunlar Hint fakirleri. Kendimi belediye başkanı gibi hissettim lan burada. Ee, yürüyoruz. Ahmet yanımda, Interrail'dan tanıştım. Burada çiçekler yapıyorlar. Çok hızlı gidiyoruz şu an çünkü yaklaşık bir kırk dakikadır falan böyle yoldayız. Aa bakın burada polisler var.
Bak burada silahla dolaşıyorlar.
Silah. Bizim orada da silahla dolaşıyorlar artık.
Ama metroda falan da var, metroda.
Eskisi gibi değil.
Şu Yasemin çiçeği.
Dayılar sevdiler. Hello. Herkese selam veriyorum. How are you?
Var.
Süper. Devam devam devam. Bas. Bas gaza. <laughs> Hop. Böyle sıcak bir insanım ya. Hindistan'ı sıcak şey samimiyeti ben getirdim. Ama burada çok kötü ya. Şu görüntü evet içler acısı. Ya biz de böyle turist saçma sapan bir şeyle geliyoruz. Bunları görüp gidiyoruz. Az siktir yılana bak. Lan çok korkuyorum ben. Anam. Siktir ya. Huylandım. Oha. Oha.
Ne?
Karış bayağı açtı. Benim huylandım lan. Huylandım lan. Ay. <laughs> Huy, huylanınca kötü oluyorum. Sanki burada bir şey girdi. Bakın. Oo. Keyif sende. Dayı keyif sende. Ha? Nazar. Aa nazar. Nazar ne? Nazar bak, nazar yazıyor orada.
Bizimle aynı nazar.
Nazar nazar demek.
Onlar da nazara iniyor.
Nazar gelmesin işte aynı.
Nazar nazar mı? Ha.
Nazara inanıyorlar onlar da.
Nazar boncuğu mu var burada?
Yok. Do you have devil eye? Devil eye.
Light.
Yeah.
Devil eye.
Vay. Şöyle göstereceğim.
For nazar.
Şöyle nazar.
For nazar. Ne?
Nazar yazıyor.
Bizdeki gibi nazar boncukları yok.
Hello. Namaste. iki yüz elli.
iki yüz elli.
Para değil lan. Burada da Holy Fest'te Holy Fest. Ha, Holy Fest'te kullandıkları şeyler. Böyle. Huylandım lan burada. Sanki böyle yılan girdi şuradan anasını satayım. İğrenç bir duygu. Tamam. Gezerken yine böyle ilginç bir şeye gel-, denk geldik. Konuşamıyorum. Ata bakın ata. Atın güzelliğine bakın. Dikkat et. Dikkat et. At vurdun mu koyar ha. Böyle bir seremoniye denk geldik yine. Sordum sarı çiçek. Annem babam var mı? Böyle ilahiler söylüyorlar. Şey yapıyorlar. Otomatik. Otomatik yapmışlar. Aa, klarnet. Klarnet de var burada.